Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız e, senle Sion'la <laughs> bir ev soymuştuk. E, adını tam söyleyemiyorum. O evi soyduktan sonra yakında bir yerde bir soru işareti gördüm. Bunu beraber görelim, beraber bakalım diye kayıt tuşuna bastım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakalım ne varmış burada. Hop.
Bother.
Hmm, bu ne ya böyle?
What the devil are you looking at?
Sen niye öyle bize şey yapıyorsun ya?
I'm sorry?
No, I'm sorry. I'm ruined. Ruined!
How so?
It's a disaster.
Elbette o bir İngiliz.
Who wants to see a woman wrangle wild animals who doesn't have any bloody wild animals? Come to America, they said. Come to the land of opportunity, they said. Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage. I don't want to be in the army. Ooh. Now look at me. The old git will have a field day.
I didn't really understand any of that.
I had an act. The bravest woman in the world. The animal wrangler. Watch her tame wild beasts.
And you were the woman.
Of course I was the bloody woman. Look at me. It's the stage, <laughs> grease paint, tears. No one wants to see a man wrangling wild animals. And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to shoot myself. You see, I'm buggered.
Why?
My animals, they escaped. And now I'm, I'm buggered.
What, what escaped?
A priceless Ranjaniki tiger from the slopes of the Hindu Heights. A fantastic, elusive zebra from the plains of Ongo Bongo by the shores of the Limpopo. And a magnificent lion from the grasslands of Tanganyika.
Yeah, I see your problem. They're pretty hard to come by around here.
Bizden onları bulmamızı mı isteyecek?
Listen, friend, help a fellow out, would you? I'm beyond desperate. If you see any of them, will you bring them back here?
If I see a tiger or a lion or zebras roaming around.
Exactly. If, if, well, I believe the zebra near Lion's top. Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while.
All right, madam.
It's <laughs> Bloody Margaret, not Madam. Margaret. Mistress of fucking danger.
Kaçmış hayvanlar. Nerede? Bakalım. Hop. Margaret burada. Haydi gidelim.
Yeah.
Margaret'a doğru gidelim. Bakalım Margaret neredeymiş?
Akşam oluyor. Oyunda uyumamız da gerekiyor ama biz hala Arthur'u uyutmadık. Arda arda görevler yapmaya, adamı oraya buraya koşturmaya devam ediyoruz. Dostlar, sinematik bölümüne girdiği zaman ben bilerek konuşmuyorum oralarda. Niye susuyorsun demeyin sakın. Oyunun bir hikayesi var.
Yeah.
E, o hikayeyi siz de izleyin.
Easy, boy, you're okay.
Siz de anlayın diye çok konuşmuyorum oralarda. Bakalım burada bu adamın hayvanını bulabilecek miyiz?
You can't turn me in. This ain't just.
Uy.
Yeah.
Allah, ben yardım edemezdim birisi. Burada da bir soru işareti varmış. Biz oradayız şu anda zaten. Burada bir yerde şu hayvanı bulmamız lazım. Şimdi tamam. Geldik. Burayı bir kapatalım. Neydi bu? Zebra. Tamam. Zebrayı bulacağız. Evet. En son bu bölgede görüldü. Biz bunu açalım. Araştıracağız. Bakacağız. Bulabilir miyiz? Bulamaz mıyız? Zebra, zebra.
Yeah.
Zebra. Hop, orada bir şey var. O olabilir mi acaba?
Look here. Easy, whoa. What they done to you?
Keşke direkt ipe atsaydım ya.
Yep.
Hop. Bir saniye, bir saniye. Çok hızlı gidiyorsun. Sakin ol zebracık, sakin ol. Bu mesafeden atamayız onu. Oh. Şimdi zorlaştıracak mı? Onu niye atamıyoruz? Vay be. Heh, yakaladık.
Easy there.
Yakaladık mı? Hayır, yakalayamadık. Tamam.
Whoa, easy.
Hı, tamam.
Come here.
Tamam tabii bunu tamam, inelim.
Yeah. There you go.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya, sakin ol sakin ol. Bunu da inceleyelim bu arada. Tamam. Ana elimizden kaçırdık inceleyelim derken.
Boy.
Arkadaş sen niye böyle yapıyorsun?
Okay. Yeah.
Ne güzel yakalamıştık ya. Hadi. Hop.
There we go.
Yakaladık. Tamam.
Come on now.
Haydi gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Seni sakinleştireceğiz. Gel. Bana vurmayasın sakın arkandayken.
Easy. Step.
Hop.
Uh, stripes better not rub off on my pants.
Katırmış bu ya. Ya bu katırmış ama.
Yep.
Zebra değil bu. Boyamış mı bunu? <laughs>
You're okay, boy.
Senin şey var mı sana? Neyse götürelim kampa. Bu katırmış, zebra değilmiş. Hop. Sakın buradan.
Here, boy.
Hop buradan da düşme. Benim atım niye gelmiyor bu arada ya?
Good boy. That's it, boy. Yep. There, boy.
Bas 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 bas. Seni sahibine götürelim. Zebra görünümlü katır. <laughs>
Come on, work.
Bu şeyler yedirelim mi? Al bakalım pancarı.
That's
<laughs> Ya bu eşekler, katırlar çok günahlar ya. Ben çok üzülüyorum onlara.
work. Yeah.
Eşeklere insan bakınca ağlayası geliyor ya. <laughs> Heh, senin sahibin burada. Geldik. Ah.
Good grief! You found him! Our zebra!
<laughs> Well, you can call him that.
<laughs>
Although he's as much a zebra as you are a lady animal wrangler.
Oh dear, you're missing the point, aren't you? It's an illusion, a trick of the eye to bamboozle the senses, confound comprehension.
Hoodwink your audience?
Hoodwink? Our audiences? Dear boy, don't be so dreadfully literal. No one will pay for the truth. They only pay for deception. The allure of the stage, dreams and reality. Ah! What is the greater conjuring trick? Lassoing some poor beast on the plains of Mumbo Jumbo land and shipping it here so it can dance the polka?
Normalde bu hayvan terbiyecileri bilmem ne, sirkteki hayvan, hayvanat bahçesi, bu tarz şeylerden nefret ediyorum.
Or turning there in the glare of those Lamps, something mundane, into something extraordinary.
Bana saçma geliyor yani.
It's the difference between prose and poetry. It's alchemy. We're selling dreams, dear boy.
Well, as long as long as you don't pay me with tickets to your show.
<laughs> Zebra güzel bıraktı.
Ah, uh, yes. Well, it's not everyone's cup of tea.
And speaking of my payment,
Of course, of course. I shall make it worth your while. But, um, first, we shall need the whole menagerie back before we can think about that. My assistant's gone for the tiger.
Tiger?
Yes, yes, and taken our remaining lion in case it could lend a paw. They're down there on Caliga Way. Please, I hate to ask.
All right, I'll see what I can do.
Elbette o bir İngiliz'in ikinci bölümünü bitirdik. Evet dostlar, bir R D R iki bölümünün daha sonuna geldik. Sirk hayvanı kaçmış bir e, artık kadın mı desek buna erkek mi desek bilmiyorum. Bir adama yardım ettik. E, kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.